Hadi İpek. Bak hemen kart bitiyor. Lan bırak usta, bitirsin kartları. Bak bak soruya bak. Bu yedi artı mı ya bu?
Sakin ol. Öyle her şeye gülmek yok.
Hazırım.
Ben değilim.
Etme ya.
Allah Allah.
La bu adamı koymayın.
Restoranım var. Abi Allah, sorulara bak.
Neden?
Sid bin Margot Robbie mi neden? Bunu herkes yaptığına eminim ama.
Eminim öyledir.
Tuvalettesin, misafir evindesin. Havlu yok. Peçete yok. Bornoza sildin mi? Bu, bu ama yani bu kültürel bir şey. Bunu yapacak hiçbir şey yok. Bunu ben seçmedim. Bu program beni terletti. Fiziken yanlış. Daha yolu var. Sabaha kadar buradayız. Ben Kıvanç Bey'in katil olduğunu düşünüyorum. Bak Allah söyletti.
Allahu Teala cevap verdi.
Evet, oralarda çok
Ya ne biçim şaka bu ya?
Sen halkı karşına mı alıyorsun?
Gerçekten.